27 çeşit ve lehçesi olmasına rağmen Kürtçenin 27 lehçesi ve alt grupları var. Fakat bunların hiçbirinde Kürt karşılığı olan, Kürt demek olan bir sıfatlama yok. Olmadığını söyledi. Yani Kırmançe'den Kırmanç çıkarmaya çalışıyorlar. Kırmanç güya Kürt demekmiş. Yani öyle bir dışarıdan suni bir şeyler var. Hocam bu detayı vermedi ama genel olarak bunu söyledi. Ve yabancı emperyallerin ari ırk safsatasına Kürtleri de dahil etmeye çalışmalarını anlattı. Ve İdrisi Bitlisi dönemindeki Osmanlı uygulamalarını anlatarak, Kürtlere tanınan özel hakları anlatarak, o günlerde bunun Osmanlılar tarafında Kürtleri tutabilmek, İranlılara kaptırmamak, devlet anlamında İranlılara kaptırmamak için özel bir haklar verildi Kürtlere.